Starlight yengenizle ev kuruyoruz part bir.
Başlık parasını attık abi. Bundan sonrası yengenizde artık.
Ne yapar ne ederse ona kalmış, başım gözüm üstünedir. Üstünedir. Şu Hasan'ın seksiliğine bak ya, yerim ya. Al yavrum, babandan istemeye geldik. Evir çevir bu evi düzelt. Tüm param senindir. Bizi yolumuza koy. Çekip çevir şu evi be.
Babandan istedik vermedi, yoksa kaçırırız. Çok güzelsin. Duydu sesimizi, duydu duydu. Yengen hakkında düzgün konuş.
Çok güzelsin, çok. Bak altın paralarını bozdurdu, görüyor musun? Düğündeki altın paralarını bana veriyor şu an. Nasibim mi kız benim ya? Bu kız benim nasibim ya. Göz kırpışa bak ya. Sür biraz daha. Sür, kalp ver de aşkımızın rengi belli olsun be kızım.
Tanıyor tanıyor. Şu asa sallamaya bak. Şu afillere bak ya. Biraz daha alalım. Balım vallahi arabayı tamire götüreceğim ya. Yoksa inan talep etmezdim biliyorsun. Ben sana hiçbir şey geri vereceğim ya. Ver şu bilezikleri ya. Ver şu bilezikleri ya. He? Aferin. Devam et. Ben senin kocan sayılırım. Gel evet de mutlu olalım. Bir yuvada buluşalım. Beni senin gibi, seni benim gibi yaratmış güzel Allah'ım.
Şu cilveye bak cilveye. Üf üf üf. Başlık para ulan vur. Başlık parasına vur lan. Hadi hadi gülüm. Hadi gülüm. Hadi gülüm artık. Ay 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 ay. Tamam. Okey. Yerim seni. Chat gelir chat. Chat. Şimdi veriyorum kodları.